Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane çok istediğim bir şey alacağız. Ee, hemen videomuza geçelim. Ama önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atarsanız daha güzel videolar atabilirim. Öncelikle dükkana girelim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar ilk olarak bunu alacağız. Hadi alalım. Ve aldık arkadaşlar. Gelmesini bekleyelim. Hadi gel artık. Geldi arkadaşlar. Biraz uzun sürdü ama geldi. Yay, çok güzel arkadaşlar. İkinci olarak ikinci olarak ise arkadaşlar ee, bunu alacağız arkadaşlar. K K'nin kıyafetini alacağız. Hemen bunu da alalım. Geldi. Ya gelmedi, aldık da. Geldi arkadaşlar. Çok güzel. Ee, şimdi ise aldıklarımıza bakacağız. K K'nin yüzü. Ben K K'nin yüzünü çok seviyorum. Öncelikle K K'ye bakacağım. Arkadaşlar ayakkabısından K yazısı çıkıyor. Ve öbür kelebek kıyafetine bakalım. Bunun yazı bu değil. En çok kullan, yani en sevdiğim yazı takacağım ben bunu. Bu da çok güzel. Bu da arkası, arkasından kelebek çıkarıyor. Şimdi hemen hızlı bir kombin yapalım arkadaşlar. Yaz olarak bu kalsın. Yürüyüş olarak bunu seçelim.
Bunu boyatacağım arkadaşlar. Hatta duruşu değişmesin. Hangi renge boyatsam? Hmm. Bu renk olmasın da. Şeyle aynı renk yapmayayım. Peki bunun tonu bu. Rainbow High kıyafetindekinin tonu hangisi? Bir ona bakacağım. Aynısı. O zaman aynısını yapmayacağım. O aynısı ya. Bunu yapacağım. Tamam, bunu yapalım. Bunu yapalım. Ee, kıyafet olarak ne alalım? Ne giysem? Yok. Olmadı. Hmm. Ne giysem ki bilemedim. Tilkinin kıyafeti nerede? Ha. Bunu mu giysem ki? Bunu giyeceğim. Hmm. Ben alt güzel de üstü değiştireceğim. Bunu seçeceğim ya. Seçeceğim. Sonra buradan da bunu seçeceğim. Küpe olarak bunu seçmeyeceğim. Bunu seçelim. Eldivene gerek yok bence. Çünkü ben hiçbir şey kullanmadım. K K'nin ayakkabısını kullanacağım. Gerçekten çok şirin bir ayakkabı. Arka olarak da böyle pembe beyaz bir şey takalım. Saçın rengi pek olmadı ya. Hmm. Saçın rengini değiştireceğim. Bir de şu kanadı takacağım ya. Bu güzel. Nerede saç? Ha, şurada.
Bu olsun ya, bu çok güzel oldu. Çanta, ay, sırt çantası olarak da bu güzel. Bunu nereye kaydetsem? Bunun yerine kaydedelim. Kaydedelim. Ve evet arkadaşlar, öyle oldu. Yürüyüşü değiştirince hala arkasındaki iz oluyor mu? Olmuyor. Tamam. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.